Yeniden merhabalar sevgili yay, yükseleni yay, güneş ve ay burcu yay olan sevgili arkadaşlarım. Canlarım, ciğerlerim. Nasılsınız, iyisiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla sevgili yaylar, sadece tarot falıyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteğiniz benim için çok önemli. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olarak, beğenerek, yorum yaparak, videolarımı kolektif bir şekilde paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi postalamanızı isteyem. Özel ve kişisel danışmanlıklarım var. WhatsApp'tan mesaj atabilirsiniz. Direkt arayanlara cevap veremeyem. Sadece mesajınızı bırakın, ben sizlere geri dönüş sağlayacağım sevgili yaylar. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Kolektif ve geneldir. İzlerken, beğenirken, yorum yaparken genel olduğunu unutmayalım. Çünkü özelmiş gibi yorum yapanlar var. Hayır, özel değil, geneldir. O yüzden dikkat etmenizi tavsiye edeyim sevgili yaylar. Güzel bir niyet algılamanızı, algıladığınız niyetinizi kendinizce üç defa tekrarlamanızı tavsiye edeyim. Bu sizde büyük bir çakra oluşumuna ve açılmasına vesile olacaktır. Şimdi sevgili yaylar, genel hayatınızda şöyle bir baktığımız zaman öncelikle onaylanmayan ve hoş görünmeyen bir durum, bir mevzu ve sen bunun içerisinde boğulduğunu, artık bu, bu durumun içerisinden kurtulmak istediğini, sürekli sıkıntılı süreç yaşadığını, bu kaos yaratacak durumların canını yaktığını söyleyebilirim. Yani bu kasırga her neyse alışkın olduğun ya da bağlı olduğun bir durumla alakalı. Artık demek ki senin bu alışkın olduğun ya da bağlı olduğun durumu bırakmanı, artık bir şey istememeni ve bir şeyden vazgeçmeni söyleyebilirim sevgili yay. Çünkü neden? Bugüne kadar hayatında kim olursa olsun, eş, evlat, sevgili, koca, aile, arkadaş, yani kim olursa olsun hep bir başkasının uğruna mücadele ettiğini, fedakarlık yaptığını, kendi gerçeğinden vazgeçtiğini ve zamanla beklentiye girdiğini, insan olarak, doğal olarak, normal olarak tabii ki beklentiye girdiğini ve bu beklentinin karşılığında sadece büyük bir acı aldığını ve artık fedakarlık yapmayacağım, artık ödün vermeyeceğim, hiç kimsenin uğruna mücadele etmeyeceğim dediğini söyleyebilirim. Bu mücadelenin sonunda sadece gözyaşı döktüğünü, aktıkça akan bir gözyaşın hem yüreğine, hem ciğerine, hem bedenine aktıkça akan bir gözyaşı.
Ve zamanla değilsen ki kim olursa olsun şehvetle, tutkuyla, derin güçlü istekle, coşkuyla ve arzuyla e, yol yürüdüğüm ama yürüdüğüm yolda yanıldığımın farkına vardığımı söyleyebilirsin. Bugüne kadar aldanmak ya da aldatmak, arkadan iş çevirmek bu kurnazların işidir. Ve zamanla etrafında sinsirellaların çok olduğunu ve onların baskısı altında çok kaldığını, seni böyle kolaylıkla manipüle ettiklerini, aslında sana yapılan zorla işler vardı, dayatılan zorla işler vardı ve sen bunu çok güzel ve çok böyle kolay bir şekilde yapıyordun. Çünkü seni manipüle edilerdi. Zaten gergin bir tavrın vardı. Bu gerginliğin üstüne daha fazla gerginlik gelmesin diye de belki bunu kabul ettin, bu durumu, bu mevzuyu kabul ettin. Ama günün sonunda baktın ki üzülen sen oldun. Sevgili yay, üzülen sen oldun ve artık düşüncelerinle ya da düşünceli bir şekilde attığın adımlara dikkat edilsen, sürekli kontrol altında tutsan kendini. Bu da güzel bir şeydir, kötü bir şey değil. Ve zamanla anlayacaksan ki kime ne kadar değer vermen gerektiğini, kimi ne kadar hayatında tutman gerektiğini ve kiminle ne kadar yol yürümen gerektiğini anlayacaksan. Bunu da zamanla anlayacaksan sevgili yay. Şimdi öncelikle hayatındaki kişiye dair büyük bir sessizliğin var. Bu sessizlik içerisinde kendini arama, kendi iç sesine kulak verme, onun haricinde ruhsal dinlenme gibi gibi kendini bir köşeye koymuşsan ve ondan bir hamle bekliysen. Bakırsan ki e, ona karşı mücadele etmek, direnç göstermek, dayanmaya çalışmak gibi gibi. Bu sessizlik seni daha çok böyle hani direnç göster, dayan, mücadele et, yola devam et gibi gibi seni fişeklediğini söyleyebilirim. Tabii ki karar verirsen, verdiğin karardan kolayca cayırsan, ikilemlerin artı, bu da seni dengesiz ve verimsiz bir dönemin içerisine koyuyor. Artık değilsen ki karar vermekte zorlanmak istemiyorum. Artık bu kararsızlıkların hayatımdan çıkmasını isteyem dediğini söyleyebilirim. Bu mevzuyla ilgili yeterince bilgiye sahip değilsen, belki olgunsan, belki güçlüsen, bilgiyi bilgeliğe dönüştürebilirsen ama hayatındaki mevzuyla ilgili hala yeterince bilgiye sahip değilsen. Çünkü eksik bir şeyler var. Ve bu eksik şeyler içerisinde aile bireyleri, aile bağları, aile kurma isteği gibi gibi çokça niyetlerin olduğunu söyleyebilirim. Daha önceden kaleyi içten fethederim diye düşündün. Evet, kaleyi içten fethettin. Hayatındaki kişinin ailesini, E, içten fethettin. Onların sevgisini, saygısını, sadakatini kazandın. Ama sevdiğin kişiyle hala böyle yerine oturmamış taşlar var. Bir puzzle düşün. Bir tane parçası eksik oldu mu tamamlanamaz. Bu şekil düşün. Ve senin hayatında hala eksik olan ve eksik giden bir şeyler var. Ve bu durum seni gerçekten çok yoruyor. Acaba benden bir şeyler mi saklı? Benden bir şeyler mi gizli? Ya da bu ilişkide beni çok düşündürmek mi istiyor? Arkasından koşturmak mı istiyor gibilerinden. Tabii ki hissiyatlara kapılabilirsen. Olayların ve mevzuların üzerinde matematiksel hesaplar yapmadan önce politikacı insanlara dikkat et. Çok konuşan, boş konuşanlar vardır. Bunlar seni yoracaktır. Sendeki e, sevecen tavır tamamıyla büyük bir şefkattir. Herkes senin şefkatini hak etmeyebilir. Çünkü niye? Bazı gerçekler vardır. Yüzleşmek gibi. Bazı gerçekler vardır. Aslı esasının çıkması gibi. Bazı gerçekler de vardır. İnsanı titiz düşünmeye ittiren durumlar gibi. Ve sen bugün baktığın zaman gerçekten çok düşündüğünü, çok derin incelediğini, titiz davrandığını, olması ya da olmaması gerekenler üzerinde bir muhakeme oluşturduğunu ve bu düşünmeden dolayı psikolojik sorunlar yaşadığını söyleyebilirim. İş hayatınla alakalı beklediğin bir haber var ve bu haber sana er ya da geç gelecektir. Uzun zamandan beri sabrettiğini, sabır gösterdiğini, olacağı ya da geleceği telaş etmeden zamana bıraktığını, kendine süre tanıdığını, belki de kendini zamana teslim ettiğini söyleyebilirim. Bazen akıl ve kalbin arasında bir uyuşmazlık yakaladığını, sürekli kendini denetlediğini, irdelediğini de söyleyebilirim. Ama gerçekten bu beklediğin haber sevgiyle, aşkla, mutlulukla sana doğru gelecektir. Ve geldikten sonra hemen elinden bir sadaka da çıkacaktır sevgili yay. Eğer devamı gelsin derseniz arkadaşlar daha uzun videolar gelecektir. Söylemiştim, izlenen videoları uzun tutayım, izlenmeyen videoları da kısa tutayım diye bilgi vermiştim zaten. Bu konuda affınıza da sığınayım sevgili yaylar. Hiç kimseye garezim yoktur. Herkesi seveyim, bütün burçları seveyim. on iki burç da benim için çok kıymetlidir. Çok özeldir. Eğer burçlara bir garezim olsaydı bu işi yapmazdım. O şekil düşünün sevgili yaylar. Bir numarayı seçen arkadaşlarım, bunun kolektifine uyan, enerjisini tutan arkadaşlarım bunu benimle yorum kısmında paylaşın. Ben de hangi numarayla yola çıktığınızı bileyim. Öncelikle bir numaranın mesajı size nedir? Bu dönemde çok soruların var ve bu soruların cevabını bir türlü bulamadın. Belki ailen, belki ataların, belki dostların, belki arkadaşların. Yani senin bir şeyle aran iyi değil ve bu konuyu zamana bırakırsan, bu zamana bıraktığın konu imkansız gibi görünse bile kendince bir şeyler yaşamak ve bu zorlukların üstünde ruhsal bir olgunlaşma sürecine gireceksin. Bakacaksan ki seni dinlemeyen aile, arkadaş, eş, dost kim varsa bunları hayatından çıkartacağın bir döneme girisen sevgili yay.
İki numarayı seçen ve bu iki numaranın enerjisine uyan, kolektifine uyan sevgili yaylar. Kiminle sevgi alışverişi yapacaksan öncelikle ilişkilerini iyi olsun istesen önce kendinle olan ilişkini düzenlemen lazım. Sen kendine sahip çıkmazsan ve kendini korumazsan başka biri bu senin yerine yapmayacak. Bugüne kadar da zaten hiç yapmadı. Kendinle barışık olduğun ve kendi haklarını koruduğun, önce ben demeyi öğrendiğin bir döneme gireceksen, eğer sen ben demezsen sen dedirtmezler ve senin sürekli enerjini sömürürler sevgili yay. üç numarayı seçenler ve bu kartın enerjisine uyumlananlar bunu benim yorum kısmında üç numarayı seçtim diye yazabilirsiniz. Bazı armağanlar Yaradan'dan gelir, bazı armağanlar içimizden gelir, bazı yaraları kendi kendimize iyileştiririz. Kendi kendini iyileştirdiğin ve kendine özel bir bahçe oluşturmak istediğin, sürekli kendini ön plana atmak istediğin ve bununla beraber sanki hayatı, zamanı, gelmişi, geleceği koklayacağın ve bunu sergileyeceğin bir dönemde olduğun, özellikle sana sunulan armağanları nezaketle kucakladığın ve teşekkür edeceğin bir üç numara kartı var sevgili yay. Kolektif ve geneldir, kişiye özel değildir. İzlerken, beğenirken, yorum yaparken kolektif olduğunu da unutmayalım. Hoşça kalın.